Selamlar, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kolay, pratik pişi yapacağım. Mayasız bir şekilde. Gayet pratik, çok lezzetli oluyor. Ve şu anda gecenin saat 1'i. Yarın Allah izin verirse oruç tutacağız. Ve biraz daha un katacağım. 5 bardak kadar un ilave ettim.
Vay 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 vay. Murat gel bana yardım et. Bana.
Unumun ortasına şöyle havuz şeklinde açtım.
Vay. Tamam.
1 adet yumurta,
Tamam.
2-3 yemek kaşığı yoğurt,
Tamam sen Murat bunu sen yapabilirsin.
1 tatlı kaşığı tuz.
Ay oturayım bir dakika. Şunu üçüncü.
Ve biz köydeyiz, hala eve gitmedik. Biraz karbonat, 1 tatlı kaşığı kadar da karbonat ekledim. Ve yoğurtla yumurtayı yoğuracağım. Ilık suyum var burada. Azıcık daha su ekleyeceğim üzerine. Pişi tarifini ben çok seviyorum. Hem basit oluyor,
Çabuk pişiyor.
hem de çok çabuk pişiyor, kabarıyor.
Yok abi.
Azıcık daha su ekleyeceğim.
Ben ne bileyim ben buna ilk defa.
Yok dedim ama.
Ha. İlk defa ben hiç görmedim.
Hiç dinlendirmeye de gerek olmuyor buna. Gayet lezzetli. Pratik bir tarif. Şu anda Çarşamba'nın Costal köyündeyiz.
Değil.
Annemlerdeyiz. Çayı demledik. Çayın yanına da ne gider? Pişi. Yumurtamız haşlanıyor bir yandan.
Şimdi pişi açmışım. Mercimek kaç tanesi kazandığım için.
Evet, ve yemeğimizi yiyip. Biraz ağır mı gelir bilmiyorum ama bu saatte hamurumu yoğurdum.
Masamdaki malzemelerimi de alacağım. Karbonatını her şeyini kaldırdım. Masama unu serpiştiriyorum. Çok ince bir hamur yapmayacağım. Azıcık daha un kullanacağım masamda. Çünkü hepsini bir arada açmak istiyorum. Bu arada inşallah sizler iyisinizdir. Biz Allah'a şükür çok iyiyiz. Hamdolsun.
Böyle böyle böyle.
Çok incecik bir hamur açmıyorum. Orta kalınlıkta. Çünkü keseceğim. Tepsime de dizeceğim.
Şu şimdi şey yapayım. Ocağı yakayım bari.
Sanırım yeterlidir. Bir bıçak alıp Bu arada saatimiz çalıyor. Arada öyle horon sesleri. Küçük küçük dilimler halinde kesiyorum. Puf puf kabaracak inşallah. Karbonat kullandım bir tatlı kaşığı kadar. Mis gibi yanında çayımız da demleniyor. Yapışır mı?
Yok yok, hemen kızaracağı için yapışmaz. Yağı da kızdırdık ya.
Hı hı. Hemen kızartırım. Yağımız da bu arada kızıyor. Hemen pişireceğiz. Evet. Pişirimiz hazır oldu.
Ben silerim onları.
Yok olsun. Tamam. Evet, yağım kızdı. Hamurlarımı kızartmaya başladım. Biraz kusura bakmayın. Böyle gecenin şeyi mi, etkisi mi? Biraz böyle sakinim, daha böyle yorgun muyuz desem. Bilmiyorum, Allah kabul ederse yarın oruç tutacağız inşallah. Bilmiyorum, onun şeyinden dolayı da çok çok özür dilerim. Baya böyle şey değilim, enerjik değilim. Sakinim. Yorulduk köyde. Ama gerçekten ben burayı çok seviyorum. Burası güzel oluyor. Hem ailemizle birlikte vakit geçiriyoruz. Hem çocuklar çok eğleniyor. Ve bugün hava çok güzeldi. Çocuklar çok güzel eğlendiler. Gerçekten çok da mutlu oldular. Hiç hamurumu dinlendirmedim.
Direkt kızartıyorum hiç dinlendirmeden. Sadece yoğurt, yumurta, kabartma tozu, ılık suyla yoğurdum. Eğer ki evinizde yumurta yoksa bile yumurtasız da yapılabilir. Öyle de çok güzel kabarıyor. Ancak ben eğer ki yumurtam varsa hemen bir tane de yumurta kırıyorum içine. Çok pratik oluyor. Eğer misafirim geldiği zaman elimde hani o anda hazır kurabiyem falan yoksa çayın yanına gayet güzel oluyor. Yanında üstüne pudra şekeri serpebilirsiniz. İsterseniz içine peynir de yapın. Bilen yapıyordur zaten. Kolay lezzet. Biraz inşallah içimizi yakmaz gece gece diyorum. Ama çok seviyoruz biz pişiyi. Aslında da Ramazan'da bu tarz şeyler çok tüketmemek lazım. Ramazan da geliyor Allah'ın izniyle inşallah. Bakın puf puf da kabarıyorlar. Ve çocuklar saat kaç oldu? Hala da uyku da uyumadılar. İyicene düzen gitti. Hafta sonu olduğundan dolayı bence. Diyorum ya, bugün bir de öğlen hepsi uyudu birer saat. Normalde öğlenleri uyuyacak çocuk değil, yani o yaştaki çocuklar değil. Bu kadar iyi değilim şimdi açık konuşmak gerekirse. Ancak bu basit oluyor. Bunu açma şeyi olmasına gerek yok. Sadece kalın bir hamurla kesip, hatta bardakla bile bazen yapıyorum ben. Çay bardağıyla da kesiyorum eğer hani istiyorsam misafir falan geleceği zaman yuvarlak yuvarlak. İçine peynir, otlu peynir diyorlar. Ondan ekleyip çok lezzetli oluyor. Çerkez peyniri. Gerçekten de şöyle puf puf da kabarıyor şu anda. Mis gibi. Mis gibi çayımız da oldu. Allah'ın izniyle çayımızı içip artık İnşallah sizler iyisinizdir. İnşallah mutlusunuzdur, huzurlusunuzdur, sağlıklısınızdır diye ümit ediyorum. Rabbim her kimin ne derdi varsa Rabbim ona derman olsun. Allah'ım yardım etsin. Zor durumda olanlara. Gerçekten yani şu zamanda zor durumda olmayan insan var mıdır? Bence yoktur diye düşünüyorum açıkçası. Bayağı sayılar da arttı. Hele Karadeniz aşırı bir sayı artması var şu anda. Ne olacak bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. Bir de şöyle bir söylenti var. 15 gün böyle bir karantina altına alınacak diye Karadeniz diye öyle bir şey var. Haberlerde seyrettim ben bugün.
Diyorum hani bir şeyler açılacak diye beklerken hepten sanki dibe çöküyoruz gibi geliyor. Rabbim yardımcımız olsun. Şu aşılar da geldi ama hani diyorum ya inşallah olumlu sonuçlar alırız da bir an önce şu hastalıktan komple kurtuluruz. İnşallah hani ölümler olmasın. İnşallah herkes sevdiğine bir an önce kavuşsun. Ailesine. Zor bir durum gerçekten de. Yani şimdi yaşı olanlar da oluyor. Ya hepsi bence sonuçta riskli benim görüşümce. Pek çarşıya inmiyorum ama mecbur kaldıkça pazara, markete, böyle geçen de artık dayanamadım, Nuray'a gittim. Çünkü o yani evde onu bayağıdır da göremedim. Biz normalde Nuray'la 2 günde bir görüşürüz. Ya hani görürüm ya görüşürüz. Hani böyle birlikte bir yarım saat 2 günde bir dertleşirdik biz. Bugün bile bana ses attı. Ya çok mutlu olmuş. Yani ben de çok mutlu oldum. Diyorum ya, kalplerimiz bir olsun. Yeter ki yine belki hani bir sürede onu göremeyeceğim. İnşallah da yakında görürüm. Aslında haftaya da doğum günü var. Ona da Allah izin verirse bir sürpriz yapmak istiyorum. Yine onu görmek istiyorum doğum gününde. O konuda da gerçekten de heyecanlıyım. Çünkü yani şu anda çıkmıyor. Gerçekten hani annesinin de yaşı var. Kendisi de rahatsız. Yani Allah korusun. Rabbim hepimizi korusun. Herkesi korusun. Annelerimizi, babalarımızı. Yani onun için daha zor bir durum sonuçta. Yani bazen bazı şeylere de üzülüyorum açıkçası. Bunu da hani normalde söylememem gerekiyor. Geçen de şöyle bir nasıl diyeyim, anlatsam mı onu da düşünemiyorum. Yani şey yapamadım açıkçası. Pek karar veremedim. Üzüldüğüm bir durum oldu. Ancak tanımıyorum kişiyi. Nuray'ı ziyarete gittim diye hani sanki ben Nuray'a hani yardım istemişim ya da Nuray'dan hani hiç öyle bir şey değil. Ben sürekli görüştüğüm insanlar var o şekilde olan hani yok hiç insan insandır ya. Yeter ki hani kalbi güzel olsun. Yüreği güzel olsun. Benim için en önemli şey odur. Başka hiçbir şey değil. Diyorum ya, her şey sağlık olsun. Her zaman dediğim şeyin arkasındayım. Yeter ki sağlık ve huzur olsun. Yani kimse kimsenin derdini bilemez. Yani kimse kimseyi de yargılama hakkı yoktur yani. Ben O kişiyle sürekli görüşüyorsam, şu pandemiden dolayı 2 aydır 3 aydır hani o da çıkamıyor. Ne yapsın? Çıkamıyor. Görüşemiyorsam ve hani onunla ay düşürdüm ve bir tanesini onu şuraya bırakacağım açıkçası. Onu kediye vereceğiz artık. Kedi gene dursun. Yani onu hiç kimse sorgulayamaz bana. Öyle bir hakkı yok o kişinin de açıkçası. Yani sorgulamasın da. Herkes kendi yaptığına baksın diyorum. Diyorum her şeyin hayırlısını diliyorum. Ve hamurlarım da kızardı ve sohbet de ettik sizlerle. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ve pişilerim de hazır oldular. Ve gayet de çok güzel kabardılar da. Puf puf. Çok lezzetli de oldular. Hoşça kalın.